Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu sorumuz 10. günün sorusuydu. Ancak kırpma işlemi yaparken silinmişti. Şimdi daha güzel bir şekilde yüklemek için bu soruyu tekrar çözeceğim. Sorumuz şuydu. Bilgi olarak x küp artı x artı 1 eşittir 0 denkleminin bir reel kökü vardır. Katsayıları sıfırdan farklı reel sayı olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin katsayıların kümesiyle çözüm kümesi eşittir. Bu şekilde kaç denklem yazılabilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle bir anlayalım. Katsayıları sıfırdan farklı. Normalde kökleri de şuraya kökleri yazalım. Köklerimiz A ve B olsun. O zaman biz neler yazabiliriz? Ax kare artı ax artı b eşittir 0 yazabiliriz. Ax kare artı bx artı a eşittir 0 yazabiliriz ve bx kare artı ax artı a eşittir 0 yine yazabiliriz. Şöyle yapalım. 3 tane durum belirledik kendimize. Şimdi bu durumları tek tek inceleyelim. Birinciden başlayalım. Birinci durumda arkadaşlar şimdi bunun kökleri a ve b ise o zaman kökler toplamı a artı b eksi b bölü a yapacağım. Yani eksi a bölü a'dan eksi 1. Kökler çarpımında arkadaşlar a çarpı b de buradan b bölü a yapacak. Gördüğünüz gibi alt tarafta a ve b sıfırdan farklı olduğu için sadeleşme yapılabilir. A kare eşittir 1. Buradan a1 ya da a eksi 1 olur. A1 ise b ne olur arkadaşlar bakın. Eksi 2. A eksi 1 ise B 0 olur. O zaman şunu kapatıyorum çünkü B'nin 0 olmasını kabul etmiyorduk. A1 B eksi 2 buradan bu geldi. İkinci duruma gittim arkadaşlar. Kökler toplamı yine A artı B. İkinci denklemde kökler toplamı eksi B bölü A. Kökler çarpımında A çarpı B eşittir C bölü A'dan yani A bölü A olmuş oldu 1. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanabiliriz? A'yı çarptığımı düşünün arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımı düşünün. A kare artı AB eşittir. Buradan ne çıkar? Eksi B çıkar arkadaşlar. Sonrasında AB gördüğüm yere ne yazabiliyorum ben? 1 yazabiliyorum. A kare artı 1 eşittir eksi B yapıyor. Dikkat. Şimdi arkadaşlar A çarpı B'nin 1 olduğunu biliyorum ve B'nin A cinsinden eşitini buldum. O zaman her tarafı eksiyle çarparsam B eşittir. Ne yapar? Eksi A kare eksi 1. Niye parantez yazdım bilmiyorum. Böyle yazdım. B eşittir eksi A kare eksi 1. Girip burada yerine yazarsam A çarpı eksi A kare eksi 1 eşittir ne yapacak arkadaşlar? 1 mi yapacak? A'yı dağıtalım gelin. Eksi A küp eksi A eşittir 1. Arkadaşlar 1'i de bu tarafa atalım. Eksi A küp eksi A eksi 1 eşittir 0. Her tarafı eksiyle çarpabilir miyim? Çarparım. A küp artı A artı 1 eşittir 0. A küp artı A artı 1 bakın.
X küp artı x artı 1 denkleminin bir reel kökü vardır. Zaten bunu kullanalım diye o bilgiyi vermişler. Yani burada a bir reel sayı ve sıfırdan farklı. B de bir reel sayı sıfırdan farklı olduğu için buradan da bir çözüm var arkadaşlar. Bu da ikinci çözümümüz oldu. Gelelim üçüncü çözüme. Üçüncü denklemi hatırlatayım. Bx kare ax artı a. Şöyle bir kendimize yer açalım. Kökler toplamı a artı b. A artı b ise ne oluyor? Eksi a bölü b. Kökler çarpımı da arkadaşlar a çarpı b eşittir a bölü b. Yine aynı mantıkla a sıfırdan farklı olduğu için sadeleştirdik. B kare 1. B kare 1 ise b1 ya da b eksi 1'dir. B yerine 1 koyalım arkadaşlar şurada. A artı 1 eşittir eksi a. Buradan da ne çıkar? 2a eşittir eksi 1. A eksi 1 bölü 2. Tamamdır, güzel. Eksi 1 koyarsam ne çıkıyor? Eksi 1 bölü 2 yazamadım. Tamamdır. Eksi 1 koyarsam arkadaşlar a eksi 1. Eksi 1 koyarsam a. A'lar gitti. Eksi 1 0 eşit olmayacağı için buradan cevap gelmez. Yani B1 iken a eksi 1 bölü 2 çıktı. Yukarıda ne bulmuştuk? A1 iken B eksi 2. Bir de bu soruya özel şuradan a küp artı a artı 1 bir tane reel kök olduğu için toplam 3 tane denklem yazılabildi arkadaşlar. Cevap Denizli. Çok güzel bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Kanaldaki bence çözdüğümüz en zor soru buydu zaten. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.